Kimya uğraş alanları verilmiştir. bir. İdrardaki üre miktarının tespiti. İdrardaki üre miktarını tespit edebilmek için idrarı analiz etmek gerekir, ayrıştırmak gerekir. O yüzden analitik kimya olmalı. A olabilir ve D şıkkı olabilir. Tepkimelerde açığa çıkan ısı. Açığa çıkan ısı fiziko-kimyanın bir dalıdır. Toprakta bulunan metallerin saflaştırılması, toprak anorganik kimyanın işidir. Cevabımız A şıkkıdır. Buralarda insanların yapmış olduğu çalışmalar günümüzdeki kimya alanlarından hangisinde daha çok benzerlik sergilemektedir denilmektedir. Baktığımızda yukarıdaki yazıya öncelikle maddelerin içerdiği ve maddelerin özelliklerini, bileşenlerin miktarlarını tespit etmeye çalışmışlar ve kısmen de olsa başarılı olmuşlardır denilmiştir. Burada maddeleri analiz etmişler. Analiz, analitik kimyanın işidir. B şıkkıdır doğru cevabımız. iki ve üç numaralı boşluklara aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? bir. Fizik, kimyasal tepkimelerde basınç, sıcaklık, derişim gibi fiziksel özelliklerin etkisini, aynı zamanda enerji, iş ve dönüşümlerini inceleyen kimya alt dalına eğer ki bir şıkta enerjiyi görüyorsak hemen fiziko-kimya demeliyiz. A, D ve E şıklarını eliyoruz. Kimyasal bileşiklerin tanındığı ve miktarlarının belirlendiği nitel ve nicel kelimelerini de görüyorsak eğer biz burada analitik kimya demeliyiz. Çok sayıda küçük birimin bir araya gelmesiyle oluşan büyük molekülleri inceleyen, burada da küçük moleküllerden birleşerek büyük molekül oluşturma polimer kimyadır. Cevabımız C şıkkıdır. Bir araştırmayı yöneten Barış Öğretmen öğrencilerine aşağıdaki yönergeyi hazırlamıştır. Buna göre Barış Öğretmen'in hazırladığı yönergede aşağıdaki alanlardan hangisine dair bir çalışma bulunmamaktadır? bir. Bitkinin etil alkol içerisinde özütünü elde etme, bitkinin içeriğini bulup içeriğinden başka bir madde elde etme, ayrıştırma, analiz etme analitik kimyadır. Elde ettiğiniz özütün renk, akışkanlık, yoğunluk gibi fiziksel özelliklerinin belirlenmesi fizikokimya. Özüt içerisinde bulunan bileşiği saflaştırarak içerisinde bulunan atomların türünü yine analitik kimya. Özütün içerisinde bulunan karbon esaslı maddelerin molekül yapısını inceleme, karbonu gördüğümüzde organik kimya. Özütün insan metabolizmasına etkisini inceleyen biyokimya. Sonuçları ve ulaştığınız bilgileri raporlaştırınız. Burada polimer kimyayı içeren herhangi bir aşama bulunmamaktadır.
Bazı meslek dalları ve meslek dallarının uğraş alanları verilmiştir. Buna göre hangi eşleştirme doğrudur? Kimyagerlik, laboratuvarda işletme ile ilgili kimyasalların kalite kontrolünü gerçekleştiren alandır. Kimya mühendisliği, kimya biliminin endüstriyel ve teknolojik kısımları ile ilgilenen alandır. Metalürji mühendisliği ise metallerin yapısını ve etkileşimini inceleyen alandır. Cevabımız C şıkkıdır. Kullanıldığı meslek dalları ile ilgili hangisi doğrudur? bir. Metalürji mühendisliği bileşiminde metal bulunan, evet metalürji, metal, buradan baktığımızda metal ile ilgilidir. Doğrudur. Eczacılık ilaçların üretimi, geliştirilmesi ve insan vücudundaki etkileşimleri inceleyen meslek dalıdır. Doğrudur. Kimyagerlik, M E B tarafından onaylanan öğretim programları çerçevesinde kimya konularını öğrencilere anlatmaya amaçlayan meslek değildir. Bu kimya öğretmenliğidir. Yanlıştır. Cevabımız C şıkkıdır. Kimya bilimi ile ilgili verilen tanılayıcı ağaç tekniğindeki ifadeleri ilkinden başlayarak doğru ya da yanlış olarak değerlendiren bir öğrenci hatasız ilerlediğince de kaçıncı çıkışa ulaşır? Karbon atomlarının yapmış olduğu bileşiklerin özelliklerini, tepkimelerini ve birbirlerine dönüşümlerini inceleyen kimya dalına organik kimya denir. Evet, karbon ve organik kimya doğrudur. Plastik, lastik, kauçuk gibi maddelerin üretimi polimer kimyasının uğraş alanıdır. Doğrudur. Cevabımız A şıkkıdır. Bazı meslek türlerine dair bilgiler verilmiştir. Doktorların hastalara yazdığı ilaçları hazırlayan kişilerdir eczacı. Çalıştığı eğitim kurumunda öğrencilerin kimya bilgilerini geliştiren kişilerdir kimya öğretmeni. Maddeyi moleküler düzeyde tanımlayan, laboratuvarlarda gerekli deneyleri yapan kişilerdir kimyager. Metallerin yapısını işlenmesi ve diğer metallerle etkileşimlerini inceleyen kişilerdir metalürji mühendisliği. Kimya mühendisliğinden bahsedilmemiştir.